Kal diyemedim.
Aynaya bu kez hüzün yansıdı. otuz yıllık arkadaşı aynaya son kez böyle baktı. Cemil Özeren doksanlı yılların ünlü rock grubu Ayna'nın solistiydi. Yakalandığı siroz hastalığı onu elli yaşında aramızdan alıp götürdü.
Ölünce sevemezsem seni,
Cemil Özeren'e son görev için sevenleri İstanbul'daki Fatih Camii'ndeydi. Cenaze törenine ünlü şarkıcının sanatçı dostları da katıldı.
Yemin ederim öldüğüne inanamıyorum. Hala böyle sanki kalkacak gelecek. Çok iyi bir adamdı.
Ve Erhan Güleryüz. Aynanın diğer parçası ve Cemil Özeren'in otuz yıllık dostu artık yalnızdı. Yol arkadaşının fotoğrafına uzun uzun baktı. Gözyaşları sel olup aktı. Veda vakti gelmişti. Cemil Özeren için son kez helallik alındı.
Helal ediniz.
Omuzlara alınan Özeren, Büyükçekmece mezarlığında sonsuzluğa uğurlandı. Ardındaysa kulaklardan hiç silinmeyecek şarkılarını bıraktı.
Toprağından dönsün yüzüm. Ölünce sevemezsem seni.
Sevgili izleyiciler, geçirdiği ameliyatın ardından yoğun